Hafta sonu Ankara'da güzel bir gün. Gökyüzü açık, hava tam kararında. Direksiyona geçtim, önümde uzanan yol bana göz kırpıyor. Anadolu Bulvarı'ndan Akköprü'ye doğru yavaşça ilerliyorum. Bugün şehir sessiz, yollar sakin. Bazen böyle anlar olur ya, ne müzik istersin ne konuşma. Sadece motor sesi, rüzgar ve o dinginlik. Sen de sever misin böyle sessiz sürüşleri? Hani şehirde olursun ama bir yandan da özgür hissedersin ya. İşte tam öyle bir an bu. Hafta içi bu yolları görmek istemezsin bile. Trafik, korna, stres. Ama bugün farklı. Ankara'nın yolları boş, sanki herkes tatile çıkmış. Direksiyon elimde, önümde uzanan asfalt sanki beni bir yere çağırıyor. Hız yapmıyorum, sadece yolun keyfini çıkarıyorum. Senin de böyle anların oluyor mu? Araba kullanırken hiçbir yere yetişmeye çalışmadan, sadece sürmenin tadını çıkardığın o anlar. Anadolu Bulvarı boyunca ilerlerken fark ediyorum. Ankara aslında sandığımızdan çok daha geniş, çok daha huzurlu bir şehir. Uzakta gökyüzü masmavi, bir yerde Kocatepe Camii'nin silüeti gözüküyor. Yol kenarındaki ağaçlar rüzgarla hafifçe dans ediyor. Bazen küçük detaylar insana en büyük huzuru verir. Belki sen de şu an bu videoyu izlerken kendi şehir yolculuklarını hatırlıyorsun. Belki sabah işe giderken dinlediğin o müzikleri. Ya da gecenin sessizliğinde yaptığın o kısa sürüşleri. Solumdan bir otobüs geçiyor. Camdan dışarı bakan birkaç insan. Her biri başka bir hikayenin içinde. Belki biri işe yetişmeye çalışıyor, belki biri ailesine kavuşuyor. Ama ben sadece bu anı yaşıyorum. Motorun sesiyle birlikte şehrin kalp atışını duyuyorum. Ankara'da bile huzur bulmak mümkün, yeter ki durup fark etmeyi bilelim. Sen de izlerken hissettin mi o sakinliği? Sanki şehirle sen kalmışsın gibi. Akköprü'ye doğru yaklaşırken yol kenarındaki ağaçlar sonbaharın ilk renklerine boyanmış. Sarılar, turuncular, kırmızılar. Ankara'nın bu renklerini çok sevenlerdenim. Betonun ortasında bile doğanın kendine yer bulması insana umut veriyor. Bu yolları her gün kullanan biriysen, belki bu video sana tanıdık gelmiştir.
Belki sen de bu yollardan geçtin, aynı manzarayı gördün. Ama bu defa biraz daha yavaş bak. Çünkü bazen güzellik, hızın içinde değil, yavaşlamanın içinde gizlidir. Camı biraz indiriyorum, rüzgar yüzüme çarpıyor. O ferahlık, o serin hava İçine doluyor, sanki şehir sana nefes veriyor. Yolda bir çocuk gülüyor, bir simitçi köşede duruyor. Hayat akıyor ama bu defa fark ederek. Sen de izlerken bir an için derin nefes al ve bu sakinliği hisset. Çünkü Ankara sadece gri binalardan ibaret değil. Her yolun kendine has bir hikayesi var. Bugün o hikayenin içindeyiz. Direksiyonun üstünde parmaklarım müziğe ritim tutuyor. Güneş bulutların arasından süzülüyor, yolun üstüne ışık oyunları düşüyor. Her şey bir film sahnesi gibi. Şehrin ortasında ama kalabalığın uzağında. İşte tam bu yüzden bu sürüşleri seviyorum. Sen olsaydın, bu yolda hangi şarkıyı açardın? Belki sakin bir melodi, belki de seni motive eden enerjik bir parça. Yorumlarda yaz, merak ediyorum. Herkesin bir yol şarkısı vardır. Ve işte Akköprü'ye geldim. Şehrin kalbine giriş gibi. Ama acelem yok. Bugün sadece sürmek, sadece yaşamak istiyorum. Her virajda yeni bir hikaye, her durakta yeni bir nefes var. Belki de hayat tam olarak böyle bir şey, bir yerden bir yere varmak değil, o yolun her saniyesini hissetmek. Eğer sen de bu anın huzurunu sevdiysen, bu videoyu beğenmeyi unutma. Belki bir gün seninle aynı yolda denk geliriz. Anadolu Bulvarı'ndan Akköprü'ye. Kısa bir sürüş ama içinde koskoca bir özgürlük hikayesi.